yetmiş altı yıl önce Ankara'nın kalbinde bir ilke imza atıldı ve Türkiye'nin ilk toplu konut projesi hayata geçirildi. Milli mirasımız Saracoğlu Mahallesi. Saracoğlu Mahallesi şehrin merkezinde yeşille baş başa, gürültü ve stresin uzağında geleneksel milli mimarlık anlayışıyla tasarlandı. Ankara halkı tarafından mutluluğun, hüznün, huzurun, kısaca duygularla baş başa kalmanın adresi oldu. Zamanla atıl bir duruma gelen yapılar, Saracoğlu Mahallesi'nin metruk bir hale dönüşmesine sebep oldu. Şimdi bir zamanlar kamu lojmanları olan Saracoğlu Mahallesi'ni Ankara halkıyla yeniden buluşturuyor, içerisindeki yapıları yenileyerek yarınlara güvenle aktarıyoruz. Gündüzleri çocuk seslerinin yankılandığı, gece ışıklarının aydınlattığı yaşam alanlarını, tarihi dokusunu oluşturan tescilli yapılarını ve yarım asırlık ağaçlarının tamamını koruyarak Saracoğlu Mahallesi'nin özgün yaşantısını gelecek nesillere taşıyoruz. Bu koruma ve yenileme projesiyle birlikte Saracoğlu Mahallesi öz değerlerini koruyarak doğayla iç içe yaşam alanları, ofis ve ticaret etabıyla zenginleşiyor. Sokaklarında yer alacak yeme içme alanları, dükkanları ve etkinlik alanlarıyla özlenen alışkanlıkların tekrar hatırlanacağı bir yaşam alanına dönüşüyor. Sosyo-kültürel yapıları, kültür ve sanat merkezi, sergi salonları, müzesi ve çok daha fazlasıyla Saracoğlu'nu gece gündüz yaşayan, doğal yaşama ev sahipliği yapan yediden yetmişe tüm Ankara'nın buluşma noktası olacak şekilde tekrar hayata geçiriyoruz. Ülkemizin kültürel mirasını gelecek nesillere aktarmak için hep birlikte var gücümüzle çalışıyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı öncülüğünde Ankara'yı tarihi mirasına kavuşturuyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Saracoğlu Mahallesi'ni ülkemize, Ankara'mıza ve milletimize armağan ediyoruz. Hayırlı olsun.